Dalgalar ünitesinin temel kavramlarından başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak dalganın tanımından başlayalım. Dalga, uzayda ve madde içerisinde enerji ve momentumun taşınabildiği titreşime diyoruz. Dalgaların temel kavramlarından ilki dalga boyu. Lambda ile gösteriyoruz. Buradaki bu simgenin ismi lambda. Latince bir karakter. Bir dalganın iki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru arasındaki mesafe demek. Buradaki noktalar tepe noktaları, aşağıdaki bu noktalara ise çukur noktaları diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? İki tepe arası bir lambda demiştik. Yine iki tepe arasına biz yine bir lambda diyoruz. İki çukur arasına bir dalga boyu ve buradaki çukur arasına da bir dalga boyu diyoruz. Şimdi bunların haricinde benim daha çok kullandığım ve sorularda bana pratiklik kazandıran bir yöntem daha söyleyeyim size. Buna ben S kuralı diyorum. Bir S çiziyoruz arkadaşlar. Bir dalgaya bir S diyoruz. Bakın nasıl yapıyorum. Şuradan başlayacağım ve böyle geliyorum. Buradan buraya bir S çizdim. Bu yatayda duran bir S gibi duruyor. Bu S'nin yataydaki uzunluğuna da biz bir dalga boyu diyebiliriz. Yani üç tane yöntem var. Birinci yöntem tepe tepe arası. İkinci yöntem çukur çukur arası. Üçüncü yöntem ise S kuralı. Tepe tepe arasını tam ölçemiyorsan, çukur çukur arasını tam ölçemiyorsan o zaman S kuralını uygula ve rahat et. Evet, diğer bir kavram olan periyoda geçelim. Periyot T harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Bir dalganın oluşması için geçen süre demek. Ve birimi saniyedir. Süre olduğu için hemen birimine de saniye diyebiliriz. Şimdi burada yine tepeler arasına bakalım. Tepe. Bakın şurası da bir tepe. Burası da bir tepe. Şimdi tepe tepe arasında biz ne demiştik? Bir dalga boyu demiştik. Bir dalganın oluştuğundaki uzunluğu buysa bunun oluşması için geçen süre de periyottur. Hemen yatay eksene geldim. Buraya ne diyorum? Periyot diyorum. O zaman baktığımda şu tepe ile bu tepenin oluşması için geçen süre ne kadar? Baktım bir ile iki arasında bir şey. Baktım üç ile dört arasında bir şey. E tıkandık. Başka bir kural uygulayalım o zaman. Neydi? S çiz. S getiriyoruz. Bakın S getiriyoruz. Çiziyoruz. E ne bu? Bir dalga. E o zaman burası bir dalga boyu. Yani bir dalga için geçen süre. Kaçmış o zaman bir dalganın oluşması için geçen süre? Hemen bakın şurası. Şu aralık iki saniye. O zaman ben periyoduma geliyorum. iki saniye diyorum. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar S kuralı gerçekten işimizi kolaylaştırdı. Bunu sizin de sorulara geçirmenizi, bunu kullanmanızı istiyorum. Periyotla ilgili en önemli şeylerden birisi de bu arkadaş sadece kaynağa bağlıdır. Hemen şuraya gelelim. Sadece ne diyelim? Sadece Kaynak. Kaynağa bağlıdır. Sadece kaynağa bağlı bu arkadaş. Buna dikkat edelim. Bunu unutmayın. Periyot sadece nedir? Kaynağa bağlıdır. Frekans. Frekans kavramı da periyot gibi bir kavram. Çünkü tam olarak birbirine de benziyorlar ve karıştırılıyorlar arkadaşlar. Bakın aralarındaki farkı iyi dikkat edin. Biraz önce demiştik ki bir dalganın oluşması için geçen süreye periyot dedik. Geçen süreye periyot dalganın oluşması için. Frekans ne? Bir saniyede. Sadece bir saniyedeki titreşim sayısını da frekans diyoruz. O zaman F ile gösteriyorum bunu. Bir saniyedeki titreşim sayısı diyorum. Birimine de bir bölü saniye veya hertz diyoruz. Bunu da unutmayın. Hertz dediğimiz arkadaşlar frekansın birimi. Hemen aşağıya geliyorum ve her zaman kullandığım S kuralımı kullanıyorum. Geldim, S kuralımı çiziyorum arkadaşlar. İyi izleyin. Bir S'yi çizdim. Şu an bir S benim için bir dalgadır. E adam bire kadar daha bir dalga daha var gibi bir dalga daha geldi. Şimdi bir saniyede bakarsak şurası bir saniye. E bir saniyede arkadaşlar kaç tane dalga var? İki tane dalga var. Frekansımıza iki, bir bölü saniye diyoruz. Şimdi frekans da periyot gibi sadece kaynağa bağlı. Periyot için yazdığımız o ifadeyi kopyalayarak halledelim arkadaşlar. Neymiş o zaman? Bunu biraz küçültelim. Şuraya alalım. Bakın bunlara dikkat edeceğiz. Sadece kaynağa bağlıdır. Burada kaynak kaynak diyoruz da kaynak nedir arkadaşlar? Kaynak da şu. Kaynak sesi ya da titreşimi ya da su dalgasını, herhangi bir dalgayı oluşturan etki demek. Misal ben şu an size ses dalgası oluşturayım. Şu an oluşturduğum bu ses dalgasının frekansını arttırmak istiyorum. O zaman ben ne yapacağım? Saniyedeki titreşim sayımı arttıracağım. Bakın şu an titreşim sayımı arttırdım. Kaynak benim kardeş. O yüzden kaynağım, yani benim bu etkim değişmediği sürece ne yapmaz? Değişmez. Şimdi frekansla periyodun kaynağa bağlı olduğunu söyledik. Fakat bu iki temel kavram arasında da yine bir yakınlık var arkadaşlar. Periyot frekansın tersi, frekans da periyodun tersine eşit. Yani periyot eşittir bir bölü frekans, frekans da eşittir bir bölü periyot. Yani periyotla frekansı çarparsanız arkadaşlar bir değeri elde edersiniz. Bu arasındaki bağıntıyı da bilmeniz de yarar var. Devam. Dalgaların temel kavramlarından birisi de genliktir. Bir dalganın maksimum titreşim uzunluğuna dalganın genliği diyoruz arkadaşlar. Bunu A harfiyle gösteriyoruz. Genlik demek. Birimi ise metredir. Yani bu da uzunluk birimiymiş. Şimdi aşağıdaki bu iki şekle baktığımızda X dalgasının genliğine bakın. iki A diyelim. iki birim olduğu için iki A dedim. Y dalgasının genliğine baktığımızda Y dalgasının genliği de bir birim gibi gözüküyor. O zaman buna da biz A diyelim. X'in genliği kimden büyükmüş? Y'den daha büyükmüş arkadaşlar. X'in genliği Y'den daha büyüktür. Şimdi burada genlikle ilgili önemli bir ifadeden bahsedelim. Genlik, enerji, şiddet. Yani bir dalganın genliği, enerjisi ve şiddeti. Bu üç kavram birbiriyle ilişkilidir. Birbirine eşittir demiyoruz bakın. Birbiriyle ilişkilidir diyoruz.
Bu nedenle genlik arttığında enerji de artar ve doğru orantı vardır.
Şu arkadaşı hemen şuradan alalım. Doğru orantı. Ve yine önemsediğimiz için size de burada not düşme adına, dikkat çekme adına buraya bir ünlem daha koyalım arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu. Evet, devam ediyoruz. Dalgaların temel kavramlarından en önemlisine geldik. Dalgalarda hız kavramı. V harfiyle gösteriliyor ve üzerine şapka koyuyorum. Şapkayı koymamın sebebini biliyorsunuz. Bu bir vektörel büyüklük, yani yönlü bir büyüklüktür. Tanım olarak ise bir dalganın birim zamanda aldığı yola biz hız diyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşın birimine ise metre bölü saniye diyoruz. Şimdi buraya dikkat edelim. Hızın bağıntısını yazacağım ve hız bağıntısını gerçekten bu konuyu anlama adına ve yapma adına sorularda etkinlik oluşturma adına bunu kesinlikle bilmeni istiyorum. Hız eşittir lambda çarpı F diyoruz. Ve bizim hızımız dalga boyu ve frekansın çarpımına eşit. Bu değerleri de ne olduğunu yazalım. Burası hız. Lambda biraz önce dedik dalga boyu, frekans demiştik. Şimdi frekansa, periyoda sadece kaynağa bağlı demiştik. O zaman hemen buraya da yazalım. Ne dedik buraya? Sadece kaynağa bağlı. Bakın arkadaşlar, bu konunun en önemli kelimelerini yazıyorum. Hız sadece ortama bağlıdır.
Hızla ilgili size birkaç kombinasyon yapayım. Bakın şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hız eşittir lambda çarpı frekans, yani dalga boyu çarpı frekans. Frekansım artarsa hızım artar mı diye sorduğumda hız sadece ortama bağlıdır. Dolayısıyla değişmez diyeceksin. O zaman kim değişiyor? Dalga boyumuz azalıyor arkadaşlar. Frekans artarsa. Güzel. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans diyorum yine. Bu kez de frekansımı azaltıyorum. Frekans azalınca hız azalır demeyeceksin. Hız ortama bağlıdır, değişmez diyeceksin arkadaşlar. E ne oluyor peki? Frekans azalınca dalga boyu artıyor. Güzel. Frekans azalırsa diyelim. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans diyorum yine. Bu kez ortamımı değiştireceğim ve hızımı arttırmak istiyorum. Hızım arttı. Hemen baktım. O zaman frekans mı arttı? Dalga boyu mu arttı? Bu soruya da biraz önce zaten cevap vermiştik. Frekans sadece kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmezse ne yapmaz? Değişmez. O zaman frekansım sabit. E ne olmuş o zaman? Dalga boyum artmış. Bakın bu ifadeleri siz daha detaylı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz altındaki boşluğa. Hız artarsa. Bu kombinasyonlarda şuna dikkat ettik. Ortam hızı etkiliyor. Kaynak da frekansı etkiliyor. Buna gerçekten dikkat edin. Evet, yine üzerinde durmakta yarar var. Notumuzda arkadaşlar bir dalganın hızı sadece yine ne diyoruz? Ortama, ortama bağlıdır. Ortam değişmediği sürece ne yapmıyor? Hız değişmiyor. Bir su dalgasının hızı sığ ortamda mı çoktur yoksa derin ortamda mı çoktur sorusunu toplumdaki çoğu insanın sığ ortamda su dalgasının daha hızlı olduğunu söyler. Çünkü su dalgası sığ ortamda akarken suyun dibini ne yaparsın? Görürsün. Suyun dibini gördüğün için suyun hızlı aktığını sanarsın. Ama derin ortam suyun dibini görmediğin için bu suyun hızlı aktığını ya da yavaş aktığını hissedemezsin. Dolayısıyla insanlar sığ ortamda suyun daha hızlı aktığını düşünür. İşte bu tür yanılgılara biz kavram yanılgısı diyoruz. Ve kavram yanılgıları Ö S Y M'de oldukça sorulan bir noktadır arkadaşlar. Derin büyüktür ve sığ. E dalga boyuyla hız doğru orantılıydı. Dolayısıyla lambda derin büyüktür lambda sığ diyebiliriz. Frekansımız, periyodumuz sadece neye bağlıydı hatırlayın. Sadece kaynağa bağlıydı. O zaman F derin Eşittir F sığ. Yani derin ortamın frekansı sığ ortamın frekansına eşittir. E, periyot da bunun gibi yine frekansla ilişkiliydi ve sadece kaynağa bağlıydı. Dolayısıyla sığ derin periyotları da nedir? Eşittir. Şunu arkadaşlar şöyle aşağıya hafif getirelim ve buraya bırakalım. Evet. Şimdi ince ve kalın yay muhabbeti. İnce yayda mı hızlı, kalın yayda mı hızlı? Herkes bunun cevabını bilir. Ve ince büyüktür ve kalın. Yine dalga boyu hızla doğru orantılıydı. İnce yaydaki dalga boyu kalın yaydaki ve frekans periyodu da biraz önce yaptığımız muhabbetle tekrardan gelelim. Şu arkadaşı alalım, yapıştıralım. Çok güzel. Ses dalgalarının yayılmasında da buna benzer bir ilişki var. Yine bir kavram yanılgısı olarak karşımıza çıkan ve bolca sorulan bir durum. Katıda mı, sıvıda mı, gazda mı daha hızlı yayılır ses dalgaları? İnsanlar bunu genelde gaz diyebilir. Yalnız burada arkadaşlar en hızlı yayıldığımız katıdır. Bunun nedeni ise şu. Katı, sıvı ve gaz. Şimdi bunları incelediğimizde tanecikler arası boşluklara bakın katıda daha azdır. Yani tanecikleri katının daha sıktır. Dolayısıyla sesi daha hızlı iletir. Sıvıya baktığınızda ise taneciklerin arasındaki boşluklar daha fazladır. Dolayısıyla tanecikler birbirine titreşimi daha az olur ve sesi daha yavaş iletirler. Gazda ise bu durum daha fazla olduğundan daha az iletirler arkadaşlar. Ve katıda hızımız en fazla ve sıvı ve gaz şeklinde olabilir. Dalga boyuyla hız yine doğru orantılı olduğu için lambda katı, bakın gelin lambda katı, lambda sıvı, lambda gaz diyelim. Frekans ve periyot sadece kaynağa bağlıydı. E o zaman kaynak değişmiyor. Kaynak değişmiyorsa ben ne diyorum? Hepsinin eşit diyebiliriz. Evet, dalgaların sınıflandırılması. Dalgalar yayılma doğrultusuna göre ve taşıdığı enerjiye göre ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Tablonun tamamına baktığımızda bayağı bir verinin olduğunu görüyoruz. Peki bunları nasıl kısa bir şekilde aklımızda tutup sorularda getirebiliriz arkadaşlar? Şimdi bakın. Ses ve ışığın ne olduğunu bilirseniz gerisini çok rahat bir şekilde getirebiliyorsunuz. Ve şu şekilde başlayalım. Ses yayılma doğrultusuna göre boyuna bir dalgadır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu boyuna. Çok güzel. Işık ise yayılma doğrultusuna göre enine bir dalgadır. Bu da güzel. Diğerleri hem enine hem boyuna. Bakın ne kadar basit. Diğerlerinin hepsi hem enine hem boyuna. Işık dediğimiz dalgamız elektromanyetik dalga iken diğerlerinin hepsi mekanik dalgaymış. Ne kadar basitmiş ya. Bunu bu şekilde ne yapabilirsiniz? Aklınızda tutabilirsiniz. Buradaki veriler gerçekten önemli arkadaşlar. Peki bu yaylarda, suda, depremde enine, boyuna, mekanik, elektromanyetik dalga diyor. Bunlar ne anlama geliyor? Bir de bunları inceleyelim. Enine dalga yayılma doğrultusuna diktir. Bakın bu neymiş? Dik. Çok güzel. Boyuna dalga yayılma doğrultusuna paralel.
Mekanik dalga ortama ihtiyaç duyan, elektromanyetik dalga ise ortama ihtiyaç duymayan. Hemen geldim tek tek bunlara yine biraz detay katmaya. Nedir yani? Dik olan ne? Paralel olan ne? Şimdi arkadaşlar dalgamız aşağı yukarıya doğru titreşsin. Titreşme. Dalgamız aşağı ve yukarı doğru titreşirken bir de arkadaşlar bu tarafa doğru ne yapsın? İlerlesin. İşte biz bu tür dalgalara enine dalga diyoruz. Dik. Boyuna dalgamız nedir? Titreştiği yönün doğrultusunda ilerliyorsa buna boyuna dalga diyoruz arkadaşlar. Titreşim. Bakın bunlar birbirine paralel doğrultular. Paralel boyuna dalga diyoruz. Yay, su, deprem gibi dalgalar ortam olmadan ilerleyemezler. Ama elektromanyetik dalgalar yani ışık arkadaşlar ortama ihtiyaç duymaz. Güneşle dünya arasında herhangi bir ortam olmamasına rağmen dünyaya gelebilmektedir. Dolayısıyla elektromanyetik dalgalar ortama ihtiyaç duymazlar. Elektromanyetik dalgaların çeşitlerine baktığımızda burası gerçekten önemli. Sınavda oldukça çıkan bir yer arkadaşlar. Baktığımızda toplam yedi tane dalga görüyoruz. Dalga çeşidi görüyoruz. Bunlar radyo, mikro, kızıl, görünür, mor, X ve gamma ışınlar olmak üzere yedi tanedir. Şimdi radyo dalgasından başlayarak bunları biraz tanıyalım arkadaşlar. Radyo, T V, haberleşme, mikrodalgalar, evlerimizdeki fırınlar. Yine radarlar arkadaşlar, trafik kontrol denetleme sistemleri mikrodalgalarla çalışır. Radar diyelim. Kızılötesi, vücut sıcaklığı askeri alanlarda kullanılır. Ev yalıtımlarında bir evin herhangi bir bölümünün ısı kaybını gözlemek için bu tür kameralarla ne yapılır? Evlerin duvarları kontrol edilebilir. Görünür ışık ise ortaokuldan hepinizin hatırlayabildiği kutu sayamamdır. Buradaki her harfi tek tek yazacak olursak K kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor ışık olmak üzere altı tane sayabiliriz arkadaşlar. Mor ötesi ışınlar güneş ışınları arkadaşlar. Biz buna U V ultraviyole ışınlar diyoruz. X ışınları Röntgen diye bildiğimiz tıpta kullanılan bir cihaz. İşte bir tarafımız kırıldığında gidiyoruz işte. Orada ne yapıyoruz? Biz bir e, röntgen filmi çektiriyoruz ve burada kemikte herhangi bir kırık varsa görebiliyoruz. Bu cihazlara dikkat ederseniz arkadaşlar kapılarının önünde sağlığa zararlı, hamileler giremez gibi bir sürü uyarı sistemleri görürsünüz. Bu nedenle X ışınları gerçekten zararlı ışınlardır. Her gün gidip röntgen çektirirsen kanser olma ihtimali çok fazla olur. Hatta orada çalışan sağlık personellerinin yıpranma tazminatından dolayı erken emeklilikleri söz konusu ve böyle erken emekli olabiliyorlar arkadaşlar. Gama ışınları ise radyasyondur. Radyasyon herhangi bir radyoaktif parçacıktan ya da kararsız bir çekirdekten salınan ışınlardır arkadaşlar. Bu gerçekten tehlikeli ve hasarı yüksek bir ışınımdır. Radyo dalgasından gama ışınlarına doğru gittiğimizde zararlı etkisini arttırdığını görüyoruz. Buradaki her elektromanyetik dalganın ismini aklınızda tutmanızdan çok bunların şu tarzda sorulduğu sorulara daha çok dikkat etmenizi istiyorum. Aşağıya doğru enerji artar. Aşağıya doğru yine frekans artar. Yukarıya doğru da dalga boyumuz artıyor. Buna dikkat edeceğiz. Şöyle bir yakınlaşalım ve biraz daha yorum yapalım bununla ilgili. Radyo dalgasına arkadaşlar şurası. Radyo dalgaları dalga boylarına baktığınız zaman daha büyüktür. Gama ışınlarının dalga boyuna baktığınız zaman ise dalga boylarının daha küçük olduğunu görürüz. Dolayısıyla aşağıya doğru gidildikçe, aşağıya doğru gidildikçe arkadaşlar gama ışınlarının enerjisi frekansı artıyor. Yukarıya doğru gidildikçe ise dalga boyları artıyor. Yani enerjisi ve frekansı yukarıya doğru küçülmüş oluyor. Ve yine buradaki ifadede görünür ışık içinde bunu söyleyebiliriz. Buraya doğru enerji artıyor. Buraya doğru frekans artıyor. Ve yukarıya doğru ise dalga boyu ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Burası için de yine aynı yorumu yapabiliriz. Bu tablo gerçekten bizim için oldukça önemli. Burasını bolca soruyorlar. Tüm elektromanyetik spektrumun buradaki tüm ifadelerini ve artış azalışlarını dikkatli bir şekilde analiz etmenizi ve kafanıza yerleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve bu konunun burası A Y T'ye de temel oluşturur. A Y T'de iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılında tam buradan iki soru gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla bu kısmı önemsiyoruz. Dalgaların temel kavramları arkadaşlar bu kadar. Bu içeriğin P D F'ini hem dolusunu hem boşunu hangisini arzu edersen onun çıktısını alıp önüne koyup benimle beraber bu konuyu ne yapabilirsin? Götürebilirsin. Hadi hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.